YouTube'da bu da Güzel Yurdum Ardahan'dır. Bakayım bunu da nasıl yazmışım Ardahan'a. Çayır çimen derdi ile, kır çiçekler rengi ile, koyun kuzu sesi ile güzel yurdum Ardahan'dır. <clears throat> Bülbülan Ardahan ile, yeşil yaylaları ile, sığır davar mera ile güzel yurdum Ardahan'dır. Posof Damal Hanak ile, Çıldır Göle orman ile, Hoçvan tatlı vadi ile güzel yurdum Ardahan'dır. Gökçeoğlu yazıyorsun, felek imtihan bilirsin. Allah kulu görünürsün, güzel yurdum Ardahan'dır. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Abone olayım. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Aboneye tıklayın, abone olun.